Çamlıdere Gölünyazı'dan günaydın, iyi sabahlar. Bugün güne küçük bahçemizde başladık. Burayı birkaç ay önce düzenlemiştik ama toprağımız yoktu. Yani daha doğrusu toprak getirtemedik. O yüzden bizim bahçenin ön tarafında kazılan yerlerden birkaç kepçe toprak buraya döktürmüştük. Daha sonra ona solucan gübresiyle bir iki torba torf vardı elimde. Onları karıştırdım. Biraz solmuş çiçekler vardı saksılarda. Onları döküp onların topraklarını vesaire karıştırıp karma bir toprak yaptık. Yani toprak da işe yaradı ama burada da sürekli bulunamadığımız için sulamayı ve bakımı biraz tabii ihmal ettik. Biraz da tecrübesizlik var. İlk bahçe şeyimiz bu tecrübemiz. Daha önce saksılarda yaptık ama saksılarda hiç başarılı olamamıştık. Şimdi gördüğümüz kadarıyla salatalıklar biraz fazla çiçeklenmiş. Yani bu normal midir bilmiyorum. Şurada birkaç yerde şöyle gösterelim. Yavaş yavaş salatalıklar olmaya başlamış. Hani mevsiminden midir? Şurada şöyle şurada birkaç yerde var. Şöyle. Yani ilk salatalıkları görmeye başladık.
Şunu gösterir misin bak şurada.
Heh, kocaman. Evet, kocaman salatalık var. Yani öğrendiğimiz kadarıyla önce bak şurada var. Bak. Gördün mü?
Dur be, güneş vuruyor ya.
Şunun arasında var. Şurada. Şu kocaman bak. Büyümüş. Şurada var. Önce erkekler açıyor. Daha sonra bir polenleme olayları oluyor. Şurada var. Bir tane daha buldum. Bunda olmuş.
Gösterir misin bir daha?
Şurada bak. Gördün mü? Bu da büyüyor. Şurada var. Bak kocaman. Şurada bir yerde. Umarım bunlar meyveye yani salataya dönüşür. Çok yaprak var. Niye böyle çok yaprak var bilmiyorum. İlk defa bu salatalığı ektik. Bunlar çok çiçeklenme var. Yani bilgisi olanlar yazarsa yorumlardan bize bilgi verirse seviniriz. Bir de çok semizotu var. Şimdi mesela şunu şey yapacağız. Alıp yiyeceğiz. Bu semizotlar artık o saksılardan mı geldi? Torflardan mı? Ya da solucan gübresinin içinde miydi? İnanılmaz her taraf semizotu dolu. Biz zaten semizotuna bayılıyoruz. Şöyle şuralarda var. Biberlerin olduğu taraflarda var. Burada hiç böceklenme yok. Şey yapıyor değil mi Suna? Semizotları herhalde böcekleri falan kovuyor.
Öyleymiş.
Aynen.
Ben de yeni öğrendim.
Şurada şimdi araya bir tane domatesimiz karışmıştı şurada. Biberlerde bir çiçeklenme oluyor mu bilmiyoruz. Onu bekleyeceğiz. Domatesler de biraz aşırı büyümüş. Tabii bu düzensiz sulamanın da etkisi var. Hani biz burada yoktuk. Şu şişelerle su doldurup gidiyordum. Daha sonra sağ olsun komşumuz var Arif Bey. O gelip suluyordu. Yani bu sene böyle bir deneme yanılma yöntemiyle bir şeyler yapmaya çalıştık.
Bahçe yani işe yarıyor elimizdeki imkanlarla. Hani taşıma suyla değirmen dönmez ama böyle aldığımız topraklarla, ata tohumlarıyla bunları belirtelim. Tamamı ata tohumu. Instagram'da değişik sitelerden, çekilişlerden ya da bağışlardan ya da ne bileyim parayla birkaç tane almışlığımız vardı. Bunlar hepsi ata tohumu. Şurada mısırlarımız var. Onlar da tamamen yerli tohum. Bakalım mısırları da olacak mı? Onu da ilk defa denedik. Kanalımıza ilk defa ulaştıysanız abone olmanızı, yorum yazmanızı ve eş dost tanıdıklarınıza önermenizi isteriz. Tekrar başka bir videoda görüşmek dileğiyle.